Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox'ta özel kuvvet olma oyununu oynuyoruz. Yani special Force Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Böyle size bir oyun nasıl, sıkıcı mı güzel mi diye bir göstereyim dedim. Ben de bugün de sizlere bir dakika, niye oyun, neyse. Special Force Simulator oyununu öğreteceğim. Yani buradan ekipmanlarınızı falan şey yapıyorsunuz. Buradan da o taraftan da silahlarınızı falan güçlendiriyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Görev, depolama tesisi, hedef, düşmanları yok et ve rehinleri güvenceye al, tarih. Özel kuvvetler dağılıyor. Sadece ben mi? Tek başımayım deme sakın bana. Ha, kahretsin, tek başımaymış. Kaç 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 kaç. Ah. Teslim olun. Teslim olmazsanız hiç kimse. Teslim olmazsanız hepiniz burada geberip gideceksiniz. C4'ü yerleştirelim. Bu arada görevi tek başıma yapıyorum. Işığım niye açık lan benim? Patlamıyor ki şu. Ha, patladı. Kapı aç. Aç şu kapı. Lan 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 lan. Ha, şarjörüm boş. Biraz da tabancayla dağılalım. Tek başıma değilim. Birisi daha geldi. 17 kişi varmış. Geber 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 geber. Kapıyı kıracağım, gel. Hoppa. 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 Uf, ateş ettiler. Bitti. İşte bu. Yok lan, bir tane kalmış. O da galiba dışarıda. Yok lan, bitti. Bu ara baktığımda serverda sadece 1, 2, 3, 4 kişi var. Dediğim gibi buradan silahlarınızı falan güçlendiriyorsunuz. Burada benim silahım HK 416 var. MP7'm var. Asıl bu kendisi Uzi. <laughs> MP, neden MP7 demişlerse. M1A'm var. Sonra sadece bu kadar silahım var. Oyunun başında tabancayla başlıyorsunuz arkadaşlar. Lan.
Şuradan da ekipmanlarınızı falan şey yapıyorsunuz. Ben size göstereyim. Kıyafetleriniz mesela. Burada kıyafetlerinizi güçlendiriyoruz. Kasklar falan. Şu kasklardan var. En çok sağlık yapan kaskı aldım ben. 5 sağlık ekler. Kemer. Başka kemer yok. Hepsi zaten. Bu geri kalan kılıflar. Kılıf derken bunlar. Kasklar mesela. Kasklar geçelim. Yelekler. Temel yelekler. Sonra bu var. Bunu aldım ben. Polis görev yeleği. Sonra kıyafetlere geldiğimizde sadece şunlar var. Başka da bir şey yok. Dağıt. Bir sonraki maçı bekliyorsun. Bekliyorum maçı arkadaşlar. Bu ara canınız sıkılmasın diye şöyle bir poligon var. Bu poligonda da atış yapıyorsunuz. Önünüze gelen kişileri hep öldürüyorsunuz. Böyle. İster silahlı ister. Oyunun başında size bu Glock 17 ile başlatıyorlar. Yani bu tabancayla. Sonra istediğiniz silahları alabiliyorsunuz para kasarak. Gördüğünüz gibi yan tarafta para şey var. Moladayken her şeyi gösteriyoruz. Böyle bir poligon var arkadaşlar. Burada armory silahlarını yaptığımız yer ne yazıyor? O kar mı yazıyor? Neyse. Buradan şeyleri, ekipmanlar zaten belli oluyor. Et sağınıza falan solunuza falan bakınca belli oluyor. Standart mı olsun, gece saldırısı. Tabii ki de gece saldırısı en sevdiğim. Darbe gecesi. Köşk olsun, köşk. Köşk. Sert olsun, ben güçlüyüm bu oyunda. Bu şekilde size mod seçebiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi kenarda belli oluyor ekipman falan nereden alınıyor diye. Ve orada da silahlar var. Gece saldırısı yapıyoruz. Ne yapıyoruz şu an? Hiçbir şey anlamadım. Kargo gemisi. Ya abi düşmanları yok et ve rehineleri güvence al. Tamam. Güzel. Kaç kişiyiz? 1, 2, 2 kişi mi? Aga be. Ya neden? Neyse. Ana gece saldırısıymış lan. Anlamadım ki ben. Böyle alta basarak ışığınızı açabilirsiniz. Sakın sakın. Uf nasıl? Benim silahım bu ara susturuculu. Susturucuyu sonradan katabilir. Dediğim gibi silahlarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Ben özelleştirdim. Hatta size bir ara göstereceğim. Bu turdan sonra size göstereceğim. Git. Bir dakika, ne tarafta? Kaç kişi? 3 kişi olmuşuz. Tamam. Bot mu lan bu? Yo, gerçek.
Aa, aa. Bu arada şimdi çoğu takipçim Türk. Şimdi diyeceksen nasıl Türk şey girebiliyorsun Roblox'a? Arkadaşlar ben Roblox'a şu şekilde girebiliyorum. Ben Türkiye sunucusuna değil Fransız sunucusundayım. İşte Fransız sunucusu diyorum. Sunucu diyorum işte. Şey yani ben Fransa'da yaşıyorum. Bilenler aranızda çok kişi biliyor. Sunucu ne alakalı lan? Neyse. Ben Fransa'da yaşadığım için Roblox Fransa'da biliyorsunuz kapalı değil. Sadece Türkiye'de kapalı Roblox. Bu bir şey diyeyim, sıkıştığım gibi. Ve ben Fransa'da olduğum için Fransa'da oynayabiliyorum. Bu arada benim kalkanım kalmadı. Arkalayacaksın, ateş edeceksin şuna. Canım az. Işığım kapalıymış lan sabahtan beri. Tamam. Uf, tabancam. Bu ara bununla, düşmanları görüyorsunuz. Arada bir değişiyorlar. Arada çaylakları var. Arada en kötüleri var. Ne yapıyorsun? AK ile saldırıyor. Sizce arkadaşlar özel oyun güzel mi? Ben çok beğenemedim bence. Bence güzel ama çok da güzel değil yani. Biraz sıkıcı. Böyle bıçakla saldırmayı deneyenler de var. AR falan filan hepsi açık lan. Bu niye hareket etmiyor? 43 tane düşman varmış. Biz şimdilik sadece 29'unu falan indirmişiz. 30 oldu şimdi. Şurada da var lan. Şu kısım. Burada da varmış. Geber lan. I'm hard. Allah kahretsin, öldüm ya, canım azdı. Böyle ölünce bir daha bir kez geri kalkıp geri şey yapabiliyorsun. Daha da olmuyor yani. Bu da iyi bir şey aslında. 11 düşman kaldı. Sen iyi misin lan? Canı azaldı çocuğun. Çık yukarı. Tek başına çıkmak. E ben yanlışlıkla nasıl ışığımı kapatıyorum?
Ay hiç kimse yok lan. Şimdi şunları yok etmeniz gerekiyor. Acele et. Oğlum acele et demesi kolay da tabii oradan. Hiç kimse yok. Biz yanlış mı geldik, bana mı öyle geliyor? Ha siktir, biz yanlış gelmişiz. Tabii ki abi, diğer taraftalar. Biz mal gibi. Koş abi koş ya. Hepsi bak oradalar. Bu ne, tabancayla saldırıyor lan bu? Kaç düşman kaldı lan acaba? 3 mü? 5 tane. 2 özel kuvvetle 2 özel kuvvet 43 tane şeyi öldürüyor. Terörist. FETÖ'cü. Bir dakika lan, neredeler? Reset attı sandım. Neredeler abi? Aha 3 kişiyiz lan. Nerede bunlar? Ya abi göstersene. Abi nerede bunlar ya? Abi neredeler? Şansa bak abi, kayboldular. Gelirken hiç etrafına bakmadın mı lan sen? Oha, yukarıda radara baktığımda hiç kimse yok. Nereden sorsular? Aimbot. Aimbot. Aha. Şuradalar lan.
Lan yukarıdaymışlar. Tabii ya, biz niye düşünemedik ki bunu? Aha. Mesela biri burada. Biri de burada. Biri diğeri de burada. Sonunda burada. Lan bir tane kaldı. O da nerede? Lan önümde mi? Bitti. O sonunda gün yüzü gördük ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz like tuşuna basıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Bay bay.